Arkadaşlar bu zırhlı erkek Adana kuşu. Bu da dişisi yumurtladı. Bugün de herhalde bir yumurtayı da yapacak. Bu da biraz oyun kuşu taklacı. Bu da onun eşi. Bu onun yavrusu. Bunun kardeşi dışarıdaydı. Az önce çektim, hastaydı. O ikisi bununla bu beyazın yavruları. Şu beş onun oğlu arkadaşlar. Bu da onun yavrusu. Onun eşi de yumurtada. Şu. Evet. Şu da bu ikisinin babası. Anneleri de burada yumurtadadır yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu da yumurtada. Bunun eşi de burada. Evet. Bunlar da yumurtada. Şu çokolanın yavrusu öldü arkadaşlar. Geçenlerde size paylaşmıştım. Bu ikisinin yavrusuydu. Şu da bunun yavrusu bir tane vardı. Baş dönmesi olmuştu. Geçenlerde kaybolmuş. Çünkü uçarken düzgün inemiyordu. Bu da onun eşi çakmaklı.
Bizim bu beyazın eşini de arkadaşlar, mavi sinekli bir arkadaşım var, Erhan. Ona hediye ettim. Yavru alacak. Tekrardan geri aramıza dönecek yani arkadaşlar. Şu da bunun eşi de kayboldu arkadaşlar. Bu mavinin. Erhan arkadaş bize hediye ettiği bunun babası aynı tıpkı tıpkı onun gibi idi. İlk yavrusu öldü. İkinci yavru buydu. <clears throat> Üçüncü yavru da budur. Bunun kardeşi, yuva kardeşi de şudur. Erkek. Bu onların bir üstü. 10 gün onlarda büyük. <clears throat> Çünkü 10 gün önce yani yumurtlayınca bunları postaların altına koydum. Yumurtaları. 10 gün sonra tekrar yumurtladılar. Bunların annesi de üçünün annesi, üçünün. Şunun annesi. Yine bizim bu beyaz budur. Bunun eşi de <clears throat> erkeği yani mavi. Bunların babası tıpatıp bunlar gibiydi. Maalesef o da hastalandı. Hani iyileşeceği yoktu. Aynı bunun gibiydi. Çok şükür onun 3 tane yavrusu var bizde. Ve şu kadar bugünlük. Arkadaşlar, sizlerde ricam lütfen abone olmayan arkadaşlarımız abone olsun. Bildirim butonu açın. Bu beğeni atın. Yorum yapın. Sizlerin her bir yorumu benim için bir yardımdır yani arkadaşlar. Sadece yorum yapın arkadaşlar. Abone olun, beğeni atın. Bildirim butonu açın ki sizlere bildirim gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar yaklaşık 2 seneye yaklaştı ben bu YouTube'umu Uygulamaya koydum. Önceden açmıştım 2000 kaçtaydı? 2011'de. Maalesef Covid'den dolayı, daha önceden Covid yoktu. 2011'de Covid falan yoktu. İşlerimden dolayı ben YouTube'a pek fazla bir şeyler yükleyemiyordum. Covid'den sonra düşündüm böyle bir kanalı açmayı, yani bu kanalımı yürütmeyi, yürürlüğe koymayı ve YouTube'ume böyle güzel videoları yüklemeye başladım arkadaşlar. Yaklaşık hemen hemen 2 seneye oldu. Bu YouTube'umu açtım tekrardan. Yalnız üzücü bir şey var. Kimse fazla abone olmuyor. Videolara bakanlar da arkadaşlar böyle geçiyorlar yani. Bakıp geçiyorlar. Yani sonuna kadar izleyen yok yani. O açıdan gerçekten biraz moralim yok diyeyim yani. Arkadaşlar <clears throat> sizlere postaları da çekeyim. Öbür tarafta, öbür evde. Evet arkadaşlar. Bu ikisi de Pakistan kuşu. Yüksekçi. Bu da yüksekçi. Beşo'nun kızıdır. Şunu bilmiyorum ama posta mıdır nedir bilmiyorum. Bununla eşleşmiş. Ben postadır diye sanıyorum. Çünkü bak benim postalarımla aynı. Gagaları falan. Buna siz karar verin arkadaşlar. Gözleri beyaz. Aynı benim yavrum Beşo'nun kızı gibi. Bu yüksekçi yani. Pakistan kuşu. Bunun kardeşi de buraya gelmiş. Bu ikisi kardeş. Şu ikisi. Bu erkek. Maşallah. Bunların babası da şudur arkadaşlar. Babasına çekmediler. Yalnız annelerine çektiler. Anneleri de güzeldi. Böyle. Bu da benim öbür postam. Bu şu an bununla eşleşmiş. Ve bu benim beyaz da bunun eşi. Beyaz erkek, bu dişidir. İkisi kardeş, anneleri ayrı, babaları aynıdır ama. İkisinin babası aynı ama anneleri ayrı. Şunun annesi sinekli mavi, o Erhan arkadaşıma verdiğim. Bu da onların yavrusu.
Hastalanmış. Biraz tedaviye aldım. İnşallah iyi olur. Şu benim postam. Bu da çok güzel. Keşpirdir bu arkadaşlar. Bunu ben yabanilerin içinde yakaladım. Bir ay sonra kaçmıştı. Tekrar yerine gitmişti. Ben çok üzülmüştüm ama gittim yine buldum. Yakaladım. Evet. Böyle netleştireyim. Bu da başka bir güzel postam arkadaşlar. Ayağında markası var. İki tane marka. Yakaladım bunu da. Yabanilerin içinde arkadaşlar. Bu da şekeri. Nazar etmeyelim arkadaşlar. Lütfen. Ben çok beğeniyorum. Ve bu kapak fotoğrafım olsun diyelim. Evet. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Tekrardan abone olmayan arkadaşlarımız abone olsun. Bildirim butonu açın arkadaşlar. Yorum yapın. Lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Yorum da yapın. Arkadaşlar her iki günde bir temizlik yapıyorum. Kireçledim böyle. İki günde bir yapıyorum. Taşları da falan var arkadaşlar. Bunları ben özel alıyorum parayla. Yani bunu ben yapmıyorum. Bunu ben alıyorum. Neyse, şu ikisi de yüksekçi bizim Macar kuşlarıdır. Taklacıdır aynı zamanda. Şu erkek, şu dişi. İkisini de ben yakaladım arkadaşlar. Yabanilerin içinde ama acayip makine gibiler. Benim bu fotoğrafım, kapak fotoğrafı bu kuşum olsun arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.